Word Excel eğitim serisine haftalık ev işleri programı kurarak devam ediyoruz. Bugünlük yaptığınız işler, onunla ilgili program hazırlamak için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim şöyle bir tablomuz var. Haftalık ev işleri programı olarak tablomuzda. Şimdi biz bunu 19.5 tarihine 2024 demiş, 20, yani pazartesi haftanın başında pazardan başlıyor. Cumartesi kadar devam ediyor. Şimdi Murat diye bir tane oğlu varmış mesela çocuğun. Murat oyuncaklarını toplamış. Yapacağı görevler postayı almaya gitmiş. Tamamlanmış. Çöp kutusunu çıkartma Ahmet çıkartmış. Şunu da bir tamamlama diyelim. Akşam yemeğini çıkartmış. Kim çıkartmış diyelim buna da. Veli çıkartmış diyelim. Veli akşam yemeğini çıkartmış tablomuzda. Veli diyoruz. Tablomuzu çıkartmış. Şöyle aşağı yaparsak tamamlanmış olarak da alabiliriz. Yani çift klik yaptığımız zaman tamamlanmış olarak gösteriyor görevi. Şimdi tablomuzda gördüğünüz gibi şu kısımda yer alan bir resim var. İsterseniz bu resmi küçültüp büyütebilirsiniz. Hatta değiştirebilirsiniz resmi de. Tamamen sizin şeyinize kalmış. Peki bu tabloların başındaki başlangıçları pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi gibisinden nasıl değiştirebiliriz? Pazar günü mesela ben haftanın ilk günü olduğu için mavi olarak göstermek istiyorum. Pazartesiyi de buradan böyle gösteriyorum. Salıyı da farklı göstermek istiyorum. Çarşamba daha farklı olsun. Perşembe günü de ayrı bir renk katalım böyle. Cuma da şu şekilde olsun. Cumartesi de yeşil ışık yaksın. Haftalık izin olsun artık. Daha açık bir yeşil olsun. Bütün olması olsun. Şimdi burada tabloda kim kim yapmış, nasıl yapmış, niye mi o şeyler yapmış diye gösterebilirsiniz. Mesela Veli'yi tuttuk. Bir yerde çoğaltmak istiyorsanız mesela akşam yemeği görevini Veli yapmış. Veli'yi diğer görevlere atamak istiyorum değil mi? Hemen aynı kişiyi ya da aynı rakamı bir tabloda çoğaltmak istiyorsanız tutup aşağı doğru kaydırmanız yeterlidir. Her birinde Veli yazacaktır. Tamamlanan görevlerde şöyle tutup da çekebilirsiniz. Bu da tamamlandı. Yani bu da şey ayarlarında, haftalık iş programı ayarlarında kodlamalarla yapıldığı için bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Oyuncaklar ortalığı topladı. Pazartesi günü neyi yaptı mesela? Toz almayı kim yapmış? Murat yapmış diyelim bu sefer. Ne yapmış? Tamamlamış. Kim ne yapmış? Fatih. Yazalım buraya.
Burada değişkenlikler vardır. O değişkenlikleri bulmanız çok önemlidir. 0 olumlu, 0 olumsuz. Mesela burada diyelim ki şöyle göstereyim size. Ahmet yazalım. Ahmet'in görevi tamamlanmamış, kötü. Yani bu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ahmet tabloyu bu şekilde ayarlayamamış. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. Word Excel eğitim derslerine kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar.